Herkese yeni selam arkadaşlar, ben Rexay. Bugün arkadaşlar yeni bir RonemaCraft Boxpvp, yani birinci bölüm çekmiştik, ikinci bölümdeyiz sıra. <laughs> Şu videoda olduğumu anladı acaba? Bir S A yazalım öncelikle bir. S S A ne? Şimdi öncelikle bir dört günlük bir ara verdim. Nedenini vesaire vesaire hepsini bu videoda konuşacağım. Çünkü konuşacak bir sürü sebebim var bugün. Şimdi bazı sunucularda tanıtım vesaire çekmek istiyorum. Fakat arkadaşlar adam gelmiş bana şey diyor mesela. Bugün bu arada P V P'm açıldı. Atladım an P V P açık olacak. Büyük ihtimalle. P V P'yi açtık. Şöyle. Adam gelmiş izlenmeden düşük falan diyor. Arkadaşlar ben bu konu hakkında bayağı konuşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar izlenmelerim evet bayağı yani bayağı düşük. Bunun sebebi P U B G Mobile'den oyun değiştirerek buraya geldim. Oğlum vurammışım vur. Bunun P V P'si de zor zaten. Buraya P U B G Mobile ile geldim arkadaşlar. Minecraft'a geri döndüm vesaire vesaire, yani bayağı bir dönüş yaşadım. Hani gelip de tekrardan izlenmemi bekleyemezsiniz yani. Oğlum kömür buraya mı almışsınız? Ha, yeni öğrendim. Neyse kır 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 kır. Oh. O yüzden izlenmelerim düşük ama adam da sunucusu beş on aktifle benim gelip YouTube kanalıma laf ediyorlar. Ben aşırı tilt oluyorum. Ha böyle ölünce eşyalar gitmiyormuş bu arada. Ben bunu öğrendim. En üste gel. Ha, güzel. Biraz kasılalım, ondan sonraki şeyimizi, K D'mizi arttırırız. Böyle gelip işte izlenmelerin düşük reis falan. Oğlum kafan iyi mi? Dur. Ya oğlum. Al işte. Al işte. Al işte. <laughs> Tilt oluyorum abi ya. Bunlar ne lan? Kit oyuncu, oyuncu, oyuncu. Bu ne? Ne farkı var onlardan? <laughs> Neyse. Hı, oğlum bu ne lan? Bu yeni gelmiş. Ee, bu maden yeni gelmiş. Oo güzel, bu da hızlı kırılan bir şeymiş lan. Güzel. Ya bu Ice Whip geliyor, ben uyuz ettim beni ya. Bak aa çatlattım beni. Buradan tuşa dönüştürüyoruz. Buradan tuşa dönüştürüyoruz. Buradan coin'e dönüştürüyoruz. Güzel. Burada da güzel. <laughs> Rexay Ez. Tamam. Ee, dediğim gibi ben ne diyordum ki? <laughs> Hani e, videolarım evet izlenmiyor dedim. Evet evet tamam. Bu kadar basit. P U B G Mobile'e geri dönebilirim bu arada. Yani dönebilirim derken şey.
yedi yirmi dört P U B G çekeceğim demiyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Arada sırada P U B G Mobile, Mobile videoları gelir dedim. Minecraft kitlesi gidip de abonelikten falan çıkmasın. Minecraft gelmeye devam edecek. Sadece dediğim gibi iki kitleyi de memnun etmem lazım. Ve benim kitlemin çoğu da yani kadar mallarla ya. Benim kitlemin çoğu da saldırın lan! Saldırın lan! Saldırın lan! Burada da var lan, orada orada orada. Kolay lan! <laughs> Aa, vur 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 vur. Al bunu başımdan. Anga anga arvadını. Oğlum ne oluyor lan? Ne oğlum ya? <laughs> Beni koruyanlar var. Güzel güzel, sevdim. Ee, aha. Oğlum oradan oraya. Sakinim. Ben burada yokum. Şöyle <laughs> sakince. Beni koruyanlar çok hoşuma gitti. Aha of. Şöyle al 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 al. Bu yine yanımda değil mi ya? <laughs> Ben de şöyle belirteyim de. Şöyle bildireyim. Ama niye bildirdim ki şimdi, target diyeceğim. Bile bile yaptım bunu. Aa, bu, bu abi ergen salaklar gelme. Şu ergen salaklar var ya. Ergen salaklardan çok gıcıkıyorum. Şöyle target atanlardan uyuz oluyorum, tilt oluyorum ya. Ha ne oldu? Param kazandın kanka. Ha. Ver. <laughs> Ya uyuz etmiş de kanka ya. Şöyle bak. Ha, çok tilt oluyorum. Kafayı yiyeceğim şimdi. Aa. Ya ben beş, niye beş yaşındaki çocuklarla denk geliyorum ya şu P V P olaylarında. Uf. Neyse. Bunlar da bir gün büyüyecekler. İnşallah. <laughs> Ya böyle oyuncular yüzünden oyunumuz çöp oluyor. O da ayrı konu. Tüm tüm şeyler gitmiş ya. Ya evet. Aa, tamam, sakinim.
Benim şeyde hiçbir şeyim yok ki abi, güzel, güçlü. Bir warp takasa gidelim şöyle, warp takas. Bir orada şunları bir çevirelim. Tüh, şimdi kazmalar. Burayı da değiştirmişler bu arada. Bu kaç? V, I, I, I. Burada yoktu herhalde en son zaten. Şurada. Ha dur, coin dönüştürme. Ha, bunu nasıl dönüştüreceğiz? Bir saniye. Heh. Tamam. on bir tane oldu. Kaç lan, dur V, I, I, I. Tamam, bir level daha atlatalım şöyle. Güzel. Hı. Demir, demir kazabiliriz aslında. Ya bir serde. Tamam, bu tamam. Demir kazabiliyoruz. Yine geldi. Ay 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 ay. <laughs> Böylelerine bu arada hiçbir şey demezseniz bir zamandan sonra yani velet oldukları için salabiliyorlar sizi. Yani biliyorsunuz velet mantığını, cevap vermezseniz kudurmayı kesiyorlar. P P kapat var mı? Ha, kullanamıyoruz. Aga be. <laughs> Buraya beni dahil etmeyin lütfen. Ben sadece şuradan şey dönüştürmek için geldim. Tamam. Kurtulduk. elli dokuz oldu. altmış dört yapacağım. Dur. Aa, bir kurtulamadık ya. Bu sefer de başkaları çıkıyor. Abi YouTuber takımı alın. Mesela bak adam ne kadar rahat. Orada kimse var mı? Yok. Ya Allah, <laughs> kafayı yiyeceğim bu. Bu P V P olaylar <laughs> ne var? Box, Box P V P de zaten. Ben şu an kazma kasıp sadece şu adamlardan kaçarak level atlamak istiyorum. Tövbe tövbe. İki kişi var. Lexwin ve Egemert. Bu. Onun haricinde kimse beni elleşmiyor.
Ege si buna da küfür etmek istemiyorum ki. Yaşı küçük büyük ihtimalle arkadaşım. Tamam, küfür etmek istemiyorum. Ege Mert orada mı? Bak, Ege Mert sadece bana karşı bak. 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 <laughs> Şey, ünlü olmaya çalışmak çalışmak isteyen bir arkadaşımız daha var. Bak. Ha saldı. Yok salmamıştır da dur görmedi daha beni. <laughs> Aa, bu sefer de Efe'miz çıktı. Birimiz bitiyor, birimiz başlıyor ya. Tövbe. Aa, çok uyuz oldum ya. Diğer videoda Morias abimizden bir set met isteyek. Bak. Sa ba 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 salın beni. El aha. Pipi dönüyor diğer tarafta. Tamam, çok sakiniz. Kimse daha karışmadı. Aa, geldi biri. Vurdu, vurmadı. Dönüştür kaç. Dönüştür kaç abi. Tamamdır. Var takasa gidelim. Oradan hemen takas şeylerini de dönüştürelim. Hayır, elleşme. Oh. Tamam, çok güzel. Şuradaydı. Tamamdır. Daha dönüştürebiliyoruz mu? Ha, dönüşüyormuş. Şimdi kazmalar da şuradaydı. Şimdi şuradan X'i alacağız da dokuz lazım. İki tane daha lazım bundan. Sonra demire geçiyoruz. Demir çok lazım gibi. Buralar hep adam dolu. Ve adamların hepsi de bana saldırıyor. Karışma karışma. Tamamdır. <laughs> Buna vurulmuyor zaten fakirlere. <coughs> Ah, kusura bakmayın arkadaşlar. Aa, bu gripim de geçmedi bu arada. Hala. Aa, Ice Pick, beni koruyun, beni koruyun. Beni koruyun. <laughs> Sen beni koruman lazım. Beni koru, beni koru. Bak. Ha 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 ha. Hele şükür. Bak, oğlum şöyle insanlar tamam ya, tamam.
Oy bebeğim. <laughs> Geliyor geliyor geliyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Dur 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 sakin ol. Ha dur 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 tamam dur dur sakin. Ya sen de ateşini öldürdü beni al. <laughs> Elimdeydi oğlum. E, bu ne verdi bu? Üç tane koyun için mi bu tartışma çıktı bu kadar? <laughs> Ege beni saldı dedim, Dream'imiz başladı. Ananız. Tamam sizi baş başa bırakıyorum şöyle. Demir de doğmuş da demiri salmıyor ha. Ha vurdu bu vurdu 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 kaçtı vurdu kaçtı vurmadı dur. Bir P V P odaklı bir ilerleseydik. <laughs> Al işte. Ay ay ya. <laughs> Ne zaman benim için daha iyi. Üstten doğuyor. Sen bir git. Eskiden YouTuber'lara saygı vardı. <laughs> Video çekiyor diye ellemiyorlardı. Şimdi zehir zıkkım ediyorlar. <laughs> Aferin, aferin. En, en P V P sensin. Aa, yüz oldum. Ü. Tamam, sen zaten vurulmuyor da dur şuradan çevirelim. Ice Whip. Bir tane daha oldu. Bir tane daha lazım. Onu da burada yapalım şöyle. Tamamdır. Bir level daha atlayabiliyoruz. Bu gelir bana vurur. <laughs> Şimdi diğerlerine vurmaz. Var takas diyelim de ben buradan. K D M sıfıra on yedi oldu. Anan arvadın. on yedi kere ne ara öldüm. Ben o K D'yi düzeltemem de o da ayrı konu. Neyse dur şunu levelini atlatayım. Tamamdır. On oldu. Şimdi şuradan diğer falan değil de coin dönüştürme de değil. Kılıçlara bakalım. Ve en güçlü kılıcımız buymuş. Netherite kılıç. Setlerde, e, setlerde de en güçsüz Netherite'tir. Mantıken yani. Şimdi biraz level atlatmak için ne lazım? Ben onu merak ediyorum. Ama fazla da bir şey istemiyormuş la demir için falan. Tamam ben onları da kasarım ya. Yoksa çok uyuz oldum. Şimdi bu tek atıyorum. Evet atıyor. Sen iki demir set olmuş bak.
bir sekiz girse ne P V P döner la. Bak kim bu Soprantex? Ha, bir tane daha bulduk. Bu beni kovalayacak değil mi? Aynen. Aa! <laughs> Aa. Al işte aa, bu konuyu ben niye bu kelimeyi kullandım? Of. Şimdi bak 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 kanser kitle geliyor. Anan arvadını. Hayır. <laughs> O anlamda demek istememiştim. Neyse dur. Yani şey, ee, ünlü müsün derken hani kanser ediyor, ünlü olmak istiyor anlamında dedim de yani öyle. Neyse. Dur şurayı da bırak, demire geçelim. Demiri yediler bitirdiler. Aa. Aa. Bak şimdi velet dedim diye de bir dövüş çıkacak. Aa. <laughs> Aa, yeter. Aa, merhaba. <laughs> Çıkardım büyük ihtimalle. <laughs> Oğlum şu soruyu hep almak zorundayım. Kurtuldun mu? Bak Soprantex nerede? He, tamam. Soprantex sadece ben kalsayım diyenlerden. Buraya tek atarım bence artık. Yo, Ege Mert'i unuttuk. Ege Mert'i nasıl unuttuk abi biz?
Neyse dur şunu da öldürsün de videoyu bitireyim bari. Çünkü abi Moreos izliyordur büyük ihtimal. Oynanmayacak biçimde box P V P. Şu an oynanmayacak bir biçimde kasılmıyor da bir şey de yapılmıyor çünkü salmıyorlar abi. Yani YouTuber tagı var herhalde, ondan dolayı biraz yükseldiler. Hani önüme yani biraz daha ben de izlenirim mantığıyla. Abi Egemen bak git işte kanka. Neyse işte şöyle ergenler vesaire var bayağı sunucuda. Hani biraz şu P V P'de günlük e, kapatabilirsek çok güzel olur. Çünkü gerçekten veletlerle dolu oluyor genelde P V P ola-, olayları. Neyse ben bunu yine de koyacağım videoya. Ee, videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ege'lere denk gelmemek için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Oğlum zaten şu Ege isimlerin hepsi mi aynı olur ya? <laughs> Neyse kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.